Evet.
Hayırlı bayramlar, hayırlı günler. Esra bulaşıkları yıkıyor. Ben çay keyfi yapıyorum bugün.
Ramazan'ı da bitirdik.
İlk bayramı misafirlerimiz gitti.
Hatice annem de gitti.
Misafir değil tabii. Evin kayınvalidesi gitti. Kahvaltıları hep birlikte yaptık. Adet çünkü onlarda. Gerçi hepimizde adetti bu.
Sonra
Evlatlar, çocuklar bir arada kahvelerini de içtiler.
kahve içtik. Aynen. Aynen.
Şimdi bir posta daha öbürkü kaynı gelecek. O da kan vermeye gitti. Kanser hastası bir çocuğumuz var. İlik, ee, ilik verecek.
Kan, kanı uyuşuyormuş onunla. on iki yaşında.
İki saat hastanede bekleyecek iğnesini olmuş. Onlara da bir çay hazırlarız kızım.
Anne,
Uğrayacaklar buraya.
gençliğinde bayram nasıldı?
Benim gençliğimde Kasımpaşa'da bayram muhteşemdi. Her yerde aynı değildi çünkü. Atlı karıncalar, salıncaklar, of of of. Çadırlar kurulurdu.
Değil mi?
Hokkabazlar, o kumar makinaları bile oynardım ya. Çocuktum ama anne olduğunu da bilmiyordum.
Bizim de şöyle oluyordu. Arkadaşlarım olurdu. Ben benim mahallede hep yaşıttı. Giderdik mahallede dolaşırdık, şeker toplardık, para toplardık.
Ne? O zaten o para biz ee, nurlar içinde yazsın.
Eskiden öyleydi.
Bir tane Melahat abla vardı. Mahallemizin durumu iyi olan bir bayandı. Çok güzel. Çocukları da yoktu. Sabahın yedisinde abimle giyinirdik.
Değil mi anne?
İlk işimiz onun kapısına vururduk. Yani yedide ne alaka işte çocuk kafası. Önce bize ekmekle gazete aldırırdı. <laughs> Abimle paraları bölüşürdük sokakta artık.
Kahvelerimizi de içtik.
Ay çok zevkli olurdu ya. O anı gözümün önüne getiriyorum da. O mutluluk başkaydı.
Annem babam.
Of of. A, atlı arabalar vardı bizde. Payton vardı Kasımpaşa'da.
Ha.
O paytona binerdim. İki kere dayak yedim abimden. <laughs> O paytona bindim Dolapdere. Çocuklarla böyle bağıra bağıra gidiyoruz. Abim beni bir yakaladı. Ne işin var senin paytonda? Saçımdan tuttu bayram yerinden. Eve kadar sürükledi. E ben yine atlattım. Yine bindim paytona. <laughs> Çünkü arkadaşları hemen beni şikayet ediyorlardı. Kız bacını orada gördüm, kız kardeşini.
Aa.
Ya seviyordum ben böyle maceraları. Ne bileyim ben. Çocukluğumda da herhalde bir erkeksim gibi bir havam vardı. Koştur herkesin içine, erkek kadın fark etmiyor. Çocuk çoluk.
Çocukken öyleydi.
Güzel oluyordu ya. O bayramları aramamak mümkün değil ya. Şimdi bayram mı var?
Yok, şu anda mesela annem İstanbul'da olsak annemle görüşemeyeceğiz.
Yok, o, o koronadan hadi diyelim. O iki senedir var.
İşte koronadan dolayı işte.
Ondan önce de yoktu bayram doğru dürüst.
Yani şimdi herkes
E şey hatırlıyorum, bayram mesela akşamdan e, sarmalar sarılır.
aynen.
Kesin nohut, etli nohut ve pirinç pilavı.
Bize Costal'dan
Gelen yemek yemeden gidemez komşu da olsa. O sofra hiç kalkmazdı.
Costal'dan Costal'dan bize şey gelecek, yaprak. Onu sararız.
Yani, ya o sofra kalkmazdı. Yemek öğlen mesela gittin bayramlaşmaya, hemen sofraya oturacaksın.
Biliyorum biliyorum. Aynen. Biz küçükken evden bir çıkardık annemlerle.
Ayıp.
Amcamlara giderdik, büyük teyzemlere giderdik. Bir gün orada kalırdık, bir gün oradan oraya geçerdik.
Biz bir ilk günü mahalleyi dolaşırdık.
Ya mahalleyi de dolaşırdık.
Mahalle yetiyordu anca.
Ya ilk gün dedim, ilk gün evde kalırdık. Şimdi annemler de büyük olduğu için kuzenlerim falan geliyordu.
He. Biz küçüktük işte. İlk gün bütün mahalleyi dolaşırdık. E, ikinci günü de yakın akrabaları. Ama artık bitti onlar ya. Herkes yemek yapmıyor.
Yok, eskiden dolmalar sarılır aynen.
Öyle bir telaş yok.
Yemek yani bildiğin düğün yemeği, düğün yemeği gibi düğün yemek yapılırdı.
Şimdi bayram oldu mu tatile kattılar. Hemen bir tatil yapalım. Hemen bir
Eski gelenekler, görenekler unutuldu gerçekten.
gidelim. Herhalde o döneceğiz eskiye bence.
Ya en güzeli aslında. Benim çocukluğum gerçekten çocukluğumuzu çocukluğumuzu dolu dolu yaşadık gerçekten.
Eskiye dönmemiz lazım artık. Örf ve adetlerimiz süpermiş, çok güzelmiş gerçekten. Güya beğenmiyorduk o zamanlar ama aman yemek mi yiyeceğiz diyorduk, biraz gezelim diyorduk ama öyle değilmiş.
Yok ya. Bizim Sare içeriden anneciğim başladı.
Hiç kimse aç gitmezdi yani. Kalkmazdı sofrada.
Sarecim buradayız biz, gelebilirsin. Bizim bayramımız böyle geçiyor. Umarım sizlerin de iyi geçiyordur.
Ee, bitti işte, gelen geldi, giden gitti, bu kadar.
Daha kimse yok. Tamam. Hastalıkta ne olacak bu kadar?
He. Buna da şükürler olsun ya.
Hastalığı
Bu da yeter. Ne yapalım?
çocuklar bunaldı evde.
Şu
Almina kaçtı herhalde.
indi mi aşağıya? Kapıya inmiştir arkadaşlarıyla, o da şey yapacakmış, toplanacaklarmış, çekirdek yiyeceklermiş, şeker yiyeceklermiş.
Hmm. Ne yapsın çocuklar? Almina çekirdek hastası.
<laughs>
Biz de mutfaktayız. Bugün ben mutfaktayım ha anne.
Kal mutfakta kal yavrum sen.
Biliyor musun?
<laughs> Kız şimdi çığlık atarsa görürsün mutfağı falan. <laughs>
Şey yaptım dün, yatağın çarşaflarını falan yıkamıştım. Sare ile onları aldık.
Ne topladınız?
Anne sana yardım edebilir miyim? Onu da bir şey mi boşaltsaydım?
Yok, o kalsın öyle yavrum. Onu ısıtmadan da yenebilir o. Şimdi Fıratlar gelecek ya.
He değil mi?
Onlar çünkü kan verinceye kadar
Muhlama yapmıştık kahvaltıya. Gerçekten kahvaltıyı özlemişiz.
fazla fazla yaptık da.
Bir arada bir de olmak güzel oldu.
Aynen.
Eski anımsattılar.
Tabii canım.
Allah razı olsun hepsinden.
Eski. Başka ne vardı? Anlat bakayım. Genç kızlığında ne yapardın?
Ve genç kızlığımda diyorum ya, salıncak hastasıydım.
Ha sen e, o on yedi yaşında.
Salıncak. O salıncağı böyle tepe takla getirtirdim.
Hmm.
Hoşuma giderdi böyle, bir de alkışlıyorlardı çocuklar. <laughs>
Senin boyun bir de uzun yani.
Ay bayılırdım o salıncak olayına. Cambazlığa bayılırdım. Herkes de olmazdı o. Ürkerlerdi. Dur şunu da alayım ben. Kapatayım, yeni çay yapacağım.
Sen ocak. Birbirimize yakmadan.
Bunu sıcağa koyamam da. Başka bir şey var mı?
Dur.
Altlık ben bir tane bulmuştum da.
Şimdi altlı şöyle koy ama orada da sare gelir.
Onu nereye koydular? Misale gelir kızım, şöyle koyayım.
Hani şöyle koysana.
Onu tazeleyeceğiz çünkü.
Ben de bir kat ocağı sileyim.
Ay ben ne yedim, hiçbir şey yiyemedim. Kendim oruçlu zannediyorum hala.
Aynen, ben de çok az bir şey yedim.
İnsan öyle oluyor ilk.
Ama ben ama ben diyete başladım biliyor musun?
Oo, çok kilo almışsın.
Aa.
Esra Hanım.
Sonra iş yerine başlayınca şey olmasın. İşlerimiz inşallah başlayacak. Bayramdan sonra izin çıksaydı gidecektik de.
Ne olsun.
Ablamı iyi gördük.
Şunu da ben bir tatlı yaparım kızım. Ekmek tatlısı.
Evet, o ekmek tatlısı güzel oluyor gerçekten.
Hemen hafif çocuklar atıştırır.
Ben de seviyorum.
Dışarıdan almaya hiç gerek yok.
Zaten marketler, market falan kapalı şu anda.
Aldık ama az bir şey. Yani, bu güzel oluyor.
Bir, bir tane market açıkmış, abi aramıştı.
Hafif bir tatlı oluyor.
Bayramda şey olurdu. Kız kardeşimle ikiz giyinirdik biliyor musun?
Ee, siz ikiz gibisiniz zaten.
Eda, ee,
Ben hep ablam diyorum. Eda daha iri ya senden.
ya iri derken uzun boylu.
Ha, uzun boylu daha iri kızım.
Ya o hala, halamlara çekmiş.
İri kıyım.
Ben anneme, anneme benziyorum ben.
Ya, ben hep dikkat edersen ablan diyorum.
Ben anneme benziyorum ama.
Halbuki kız kardeşi.
Ben annemin kopyasıyım. Yani rahmetli dedem öyle derdi.
Doğru söylemiş. Doğru söylemiş. Aynı.
Birkaç şöyle silelim dedik. Zaten çok pis değildi.
Buna güzel şeker krema şey yaparım, karamel.
Her gün zaten siliyoruz.
Üstüne de o benim kızım bağırıyor.
Efendim.
Canı sıkıldıkça. Benim kızım bağırıyor canı sıkıldıkça.
Bir şeker kız var burada biliyor musunuz? Hep ağlıyor ama.
Ne oldu aşkım? Ne oldu bebeğim? <laughs> O ne demek?
Herkese iyi bayramlar dileyelim.
Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Sağlıklı.